Baksana Kort, neden herkes etrafta dolaşıp duruyor? Turnuva için hazırlanmamız gerekmiyor muydu?
Sorun da burada. Neredeyse son dakikaya kadar eşleşen kişileri ya da düello tipini açıklamıyorlar. O yüzden keskin atış için mi yoksa meka canavar için mi hazırlanacağımızı hiç bilmiyoruz. Karşımıza her şey çıkabilir.
O işi bana bırakın. Muhteşem adam konuşturma ve ikna etme yeteneğim sayesinde bunu çabucak öğrenirim.
Dikkat dikkat! Turnuvanın birinci raundu karşılıklı düello olacaktır.
Tamam. İlk round karşılıklı düello olacakmış.
Yardımın için sağ ol Pronto.
Benim için zevkti. Kazanman için her şeyi yaparım sevgili dostum.
Düello!
Aa, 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 Burpee! Aa, aa. Ha! Burpee! Ha, keşke lavların sana zarar vermediğini daha önce söyleseydin.
Heh! İşte seni yakaladım. En iyisini sona saklamıştım.
Ben de öyle.
Rakibini yenen ve bu düelloyu kazanan Eli Shane. Ödülünüzü alın Bay Shane.
Ha, hangi sülüğü almak istediğini biliyorum. İçlerinde en güzeli oydu.
Balyoz sülüğün gerçekten harika. Hadi ama onu senden alamam. Burphee'yi benden alsalar aynı şeyi hissederdim. Sen zırhlı sülüksün değil mi? İnsanlara yardım ederken ve kötü güçlerle savaşırken seni kullanabilirim. Ne dersin? Bundan sonra sana vurucu diyeceğim. Senin için uygun mu? Pekala, ilk karşılaşma için hiç de fena değildim ha Pronto? Pronto?